Kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Cihan Peygamber Efendimiz buyuruyor. Bu kısımdaki hadisler 3 ile başlıyor. Efendimiz buyurdu: "Selâthun men utiyehunne fakat utiye misle mâ utiye âlu Davud." Kime şu üç şey verilirse, verilmişse, fakat utiye misle mâ utiye âlu Davud, Davud ailesine verilenin benzeri verilmiş demektir. Davud ailesinden maksat Davud ve Süleyman, yani peygamber, bunlar ikisi biliyorsun, baba oğul. Davud ve Süleyman baba oğul. Hangisi baba, hangisi oğul?
Davut Aleyhisselam babası Süleyman.
Evet, Davud Aleyhisselam babası, insan bunları karıştırabiliyor. Süleyman da oğlu. <coughs> Şimdi ayet-i kerimede bunlar tabi değişik yerlerde geçiyor Kur'an-ı Kerim'de de. Mesela Sebe suresinde sayılıyor bunlara verilen nimetlerden bir kısmı. Davud Aleyhisselam'ı hatta Hristiyan ve Yahudiler kral olarak kabul ediyorlar. Kral. Biz ise hükümdar ve peygamber kabul ediyoruz. Kendisine verilen nimetler sayılıyor. Mesela Davud Aleyhisselam'a diyor ki Allahu Teala, biz diyor ona demiri yumuşattık. Hamur gibi, demire hamur gibi şekil veriyormuş arkadaşlar. Ne bu? Mucize yani. Şimdi müzeleri ziyaretten hatırlıyorum tabii, yakında gitmek de çocukluğumuzda, gençliğimizde o eskiden askerler zırh kullanıyor. Bir de örülmüş o. Yani kalkanı var, bir de zırh kullanıyorlar. Böyle küçük halkalardan ama örülmüş vaziyette giyiyorsun üzerine yani. Kılıç zarar vermesin diye. <coughs> Onları yapıyor. Demirden şeyler yapıyor. Yani onu nasıl yapıyor insan? Şimdi teknik var, teknoloji var, yapar hadi dersin. O zaman bu yok ama mucize olarak yapıyor arkadaşlar. Süleyman Aleyhisselam'ın emrinde rüzgar var. Cinler Süleyman Aleyhisselam'ın yine emrinde çalışıyorlar. Hatta Süleyman Aleyhisselam bastonuna dayanmış vaziyette ibadet ediyor. Nafile ibadette kolaylıklar var böyle yani. İnsan bir yere dayanabilir, hatta oturarak nafile ibadeti kılabilir. Diyor ki Cinler öldükten bir sene sonra öldüğünü anladılar. Hayatta diye korkularına ne emrettiyse yapıyorlar. Cinler. Süleyman Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de haber veriliyor. Yani bu hikaye değil. Ne zaman kurt diyor bastonunu yiyor, Süleyman Aleyhisselam olduğu gibi yere yığılıyor. O meğer çoktan ölmüş. Ne zaman öldüğünü diyor şöyle anladılar diyor. Burası şimdi tefsir kısmı. O diyor kurdu bastona koydular. Diyelim bir gün iki gün yiyor. Ne kadar ilerledi? Onun ölçüsüyle işte diyelim bir haftada şu kadar gittiğine göre bu miktar bastonun tümünü yemesi için ne kadar zaman alır? Bir sene. Öyle hesap ediyor. Bir sene. Ha, niye diyor Allah-u Teala böyle yaptı? İnsanlar şunu bilsin diye cinler dahi, evet bizim gözümüzde görmediğimiz çok kısa zamanda değişik yerlere gidip gelebilen, değişik şekillere girebilen varlıklar ama gaybi, daha doğrusu Allah'ın bildirmediği şeyleri onlar da bilemez. Allah bildirirse bilir geleceği veya görünmeyeni. <coughs> Evet, insanlar bunu bilsin. İnsanlara bunu göstermek için Allah Celle Celaluhu. Şimdi kimisi zannediyor cinler gaybı bilir. Pek çok insanlar var, cincilere gidiyorlar. Efendim benim şunum kayboldu, bunu buluver veyahut da bana ne olmuş şunu söyleyiver falan diye. Arkadaşlar cinler de gaybı bilmez. Allah bildirirse. Peygamber de böyle. Veli de böyle. <clears throat> Efendim cin de böyle. Peygamberimiz gelmeden önce diyor cinler gökten bilgi çalıyordular. Peygamberimiz geldikten sonra bu engellenmiştir. Onlara gökten yıldız atılıyor peşlerine. Ateş atılıyor. Dolayısıyla Peygamberimiz geldikten sonra bu imkana sahip değiller. Ancak çok nadiren geleceğe ait değil de şu anda olmuş bir şey. Biz orada olmadığımız için bilemeyiz. Ama orada olan birisi ne yapabilir onu? Bilebilir. Bu manada bazı şeyleri bilmeleri mümkün. Olmuş olan. Ancak diyor bir doğrunun yanına 99 yalan katarlar. O bakımda nereden sen biliyorsun? Bazı cinciler. Bana cin haber veriyor. Güvenemeyiz. Kusura bakma. Bir doğrunun yanına diyor 99 yalan katarlar diyor. <coughs> Evet. Şimdi bunlar niye söyledik?
Davud Aleyhisselam'ın ailesine verilen şeyin bir benzeri şu üç kişi, şu üç şey kimde varsa ona verilmiş gibidir dedi Peygamberimiz. Dolayısıyla onlara verilen nimetler Allahu Teala sayıyor ve sonunda şöyle diyor: İ'melû âle Davud'e şükra. Ey Davud'un ailesi, öyleyse bütün bu nimetler mukabilinde, bütün bu nimetler karşısında Allah'a şükredin, şükürle amel edin, nankörlük yapmayın diyor Allah Celle Celaluhu. <coughs> Şimdi bu hadiste Peygamberimiz dedi ki şu üç şey kime verilmişse sanki Davud'un ailesine verilenlerin benzeri verilmiştir. Allah Allah. Tabi peygamberlik hariç. Nedir <clears throat> o hasletler arkadaşlar? El adlu fil gadabi ve rıda. Evet, öfke ve rıza halinde. Hem öfke hem rıza halinde adaletle hareket etmek. Bu illa mahkemede olmayabilir. Mahkemede elbette gerekli. Hatta diyor hakimin öfkeliyken hüküm vermesi yasaklanmıştır. Başka bir şeye kızmış ama gelmiş orada hüküm vermeye kalkıyor. Vermeyecek. Çok açken hüküm vermeyecek. Çok tokken hüküm vermeyecek. Bakın. Böyle incelikler var. Şimdi hem öfke halinde hem rıza halinde adaletli olabiliyorsa bir insan, çocukları arasında olabilir, işçileri arasında olabilir, öğrencileri arasında olabilir. İşte bakın bu önemli bir şey. Hatta Peygamberimizin dualarından birisi diyor hadis-i şerifinde: Es'elüke kelimetel hakkı minel gadabi ve rıza. Allah'ım gazap halinde de rıza halinde de senden doğru söyleyebilmemi istiyorum. Bu hususta bana yardım et. Gazap halinde de rıza halinde de doğruyu bana söylet ya Rabbi. Bakın Peygamberimizin dualarından birisi de buymuş. Hadisin şerifinde naklediyor. Peki evet, birisi bu. Çok keyfin yerinde, tamam, adaletli davranabilirsin ama öfkelenmişsin, gazaplanmışsın. Hazreti Ali'nin kıssasını hatırlayalım. Arkadaşlar, bir kafiri tutuyor, yatırıyor, tam kellesini kesecek mi?
Hazreti Ali'nin yüzüne tükürüyor alttan. Şimdi normalde insanın aklına ne geliyor bizim gibi insanların? Ben tam da kesecektim zaten, öyle kesmeyi hak etti. Hemen keseyim beklemeyeyim diyesi geliyor. Ama o ne yapıyor? Kalk bakayım diyor, serbest bırak. Niye diyor beni serbest bıraktın? Demin diyor seni Allah için öldürecektim. Şimdi diyor yüzüme tükürdüğün için nefis işin içine girdi. Bu sefer kendi öfkemden, kendime olan savunmamdan dolayı seni öldüreceğim. Oysa ki Allah için yapmam lazım, onun için bırakıyorum deyince Allah da hidayet verecekmiş. Adam diyor ki bu din gerçek bir dindir diyor. Müslüman oluyor. <coughs> Öfke halinde dahi adaletli davranıyor bakın. Nefsine uymuyor, anladım, örnek verdim. İkincisi arkadaşlar, el kasdu fil fakri vel gina. İster fakirlikte olsun, ister zenginlikte olsun, iktisatlı davranmak, itidalli davranmak, ortalama gitmek. Nasıl olsa benim param var efendim, lükse, harama, israfa harcayayım. Yok. Arkadaşlar, bu para bize Allah'ın imtihan için vermiş olduğu bir nimet. Her varlık böyle. Dolayısıyla ben bunu istediğim gibi, istediğim yere, istediğim şekilde harcarım diyemeyiz. Benim param, sen emanetçisin. İşte burayı unutuyoruz arkadaşlar. Bu benim param diyor ya. Hatta çocuk, geçen haberlerde çıktı. Kendi çocuğunu satıyor. Benim çocuğum ya, sen ne karışıyorsun? Sanki der gibi kendi çocuğunu satıyor ya. Bu ne kadar insafsız yapmış. Kendi çocuğunu satıyor adam. Demek ki para için. Evet. Fakirlikte ve zengin, hani ayağını yorganına göre uzatmak dediğimiz şey. İtidalli olmak. <coughs> Evet, üçüncüsü de ve haşyetullahi teala fissirri vel alaniyeti. Açıkta olsun, gizlide olsun, yalnız olsun, insanlar arasında olsun, Allah'tan korkmak. Evet, pek çoğumuz insan içerisinde birisi özellikle de hacı hocaysa, ileri gelir bir şeyse yanlış yapmaya çekiniyor, sakınıyor. Ya bana ne derler, ayıp olur diyor. Acaba yalnız kendi aynı şekilde Allah'tan çekiniyor mu, sakınıyor mu, korkuyor muyuz? Evet, bakın.
Açıkta olsun, gizlide olsun. Yalnız olsun, insanlar arasında olsun. Allah'tan korkmak özelliği. Evet, kimde bu üç özellik varsa sanki, özellikleri bir daha söyleyelim. Öfke halinde olsun, rıza halinde olsun. Eğer insan adaletli davranıyorsa, fakirlikte olsun, zenginlikte olsun, itidalden ayrılmıyorsa, iktisattan, ortalama gitmekten ayrılmıyorsa, evet, buna iktisat diyoruz. Gereksiz harcamaya israf diyoruz. İmkan olduğu halde harcamamaya cimrilik diyoruz. Ortası ise iktisat. Evet. Gizlilikte olsun, açıklıkta olsun. Yani insanlar yanında olsun, kimsenin olmadığı yerde ve durumda olsun. Allah'tan korkma. Bu üç özellik kimde varsa Davud ailesine verilen sanki bu insana verilmiş gibidir. Ne büyük nimet. Bunların her birisi insanı cennete götürecek nimet zaten. Evet, bu insan sanki Davud Aleyhisselam'a verilen nimet kendisine verilmiş gibidir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Yüce Rabbimiz anlattıklarımızı anlamayı ve gereğince amel etmeyi hepimize ihsan buyursun. Günahlarımızı